Toplumdaki obezite sıklığı maalesef ki inanılmaz artıyor. Türkiye'de yüzde otuz üç otuz beş.
Şu anda dünyada beşinci ülkeyiz abi.
İnanılmaz bir şey fakat hep söylediğim şey bizdeki obezite sağlıklı gıdayı bol bol tüketiyoruz diye olan bir obezite değil.
Evet öyleymiş. E, değil, değil.
Dolayısıyla dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynı, bizde de aynı. Asya, Güney Asya onlar da biraz daha farklı. Burada esas sağlıksız, dolayısıyla ucuz gıdayı daha fazla tüketmek zorunda kaldığı için toplumda obezite artıyor.
Evet.
Bunun da karşıtı aralıklı diyet değil. Dolayısıyla bizim neden şişmanladığımızı bulup onu ortadan kaldırdığımız zaman, ki bana lütfen hani tabiatta işte aslan günde bir öğün yiyor falan onlara gelmeyin. Aralıklı beslenme formülasyonu on altı sekiz beş iki kök üç falan. Neyse ne. Sürdürülebilir değil. Sosyal açıdan zararlı. Şüpheli demiyorum, zararlı. Metabolik bakımdan da yararları sınırlı. Geri döndüğünüz zaman özellikle kardiyovasküler bakımdan acayip bir risk içine düşebiliyorsunuz. Bilim yerine sosyal medyayı takip ederek bilmem kimin bilmem ne diyeti, onun osu, bunun busu diye bilinçsiz bir şekilde o sekiz saatlik veya iki günlük beslenmenizi, kaloriyi işte evdeki mutfak tartısına bakarak, yok bilmem kimin reçetesine bakarak kendinize ait olan terzi dikimi bir hekim kontrolünde yapmazsanız o zaman loop düşeceğiniz ilk çukur kardiyovasküler hastalık.
Hekim kontrolü konusunda kesinlikle seninle birebir düşünüyorum.